Birlikte mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Mutlak değer çamaşır sayının referans noktasına yani sıfır olan uzaklığına o tam sayının mutlak sayısının sıfır olan uzaklığı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Mutlak değer çamaşır makinesine benzer. Yani artılaştırma makinesine benzer. Mutlak değer bir tam sayının referans noktasına yani sıfır olan uzaklığına o tam sayının mutlak değeri denir. Bir A sayısının mutlak değeri şu işaretle gösterilir şeklinde gösterilir. Örneğin eksi 5 sayısının sıfır olan uzaklığı 5 birimdir. Bu yüzden eksi 5'in mutlak değeri 5'tir. Bu durum sembolle şöyle gösterilir. Eş şeklinde gösterilir. Sayının yanına çizilen mutlak değer sembolüdür. Mutlak değer sıfır olan uzaklık olduğu için uzaklık birimi negatif olmayacağından mutlak değer asla negatif bir sayı olamaz. O sayının mutlak değeri sıfırdır. Bunun dışındaki sayılar mutlak değeri pozitiftir. Uzaklıkta olan sayıların mutlak değerleri 3'tür. Yani bakın burada da 3, burada da artı 3, burada eksi 3. Ama yine artı 3 oluyor. Bak şimdi örnek soru çözelim. 2'nin 0 olan uzaklığı. Örnek soru. 2'nin 0 olan uzaklığı böyle ve böyle gösterir. Artı 2, eksi 2. Cevap artı 2 olur. Artı 3'ün 0 olan uzaklığı eksi 3 ve artı 3 ile gösterilir. Cevap artı 3 olur. Eksi 4'ün 0 olan uzaklığı eksi 4 ve artı 4 ile gösterilir. Cevap artı 4 olur. Artı 7'nin 0'a olan uzaklığı artı 7 ve eksi 7 olarak gösterilir ve cevap artı 7 olur. Bilgi notu. Mutlak değer işareti şöyledir. Mutlak değerde toplama ve çıkarma. Toplama ve çıkarmaları yapınız. Eksi 7 mutlak değerden artı 7 olarak çıkar. Eksi 5 mutlak değerden artı 5 olarak çıkar. 7'den 5 çıktı 2. Eksi 17 artı 17 olarak çıkar. Artı 3 artı 3 olarak çıkar. 17'den 3 çıktı 14. Eksi 9 artı 9 olarak çıkar. Artı 3 3 artı 3 olarak çıkar. 9 ile 3 topladık 12. 6 artı 6 6 olarak çıkar. Eksi 5 artı 5 olarak çıkar. 6'dan 5 çıktı 1. Bilgi notu. Sayı mutlak değerden hep pozitif tam sayı olarak çıkar. Bilgi notu. Toplama ve çıkarma yapmak için ilk önce mutlak değerden çıkarmak gerek. Bugünkü dersler abone olmayı unutmayınız. Yorum yazmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bugünkü dersimiz burada bitti. Görüşürüz.